Bu akıllı lens dediğimiz lens aslında cerrahi, yani katarak ameliyatında kullanılan bir lens. Bunlar ilk başta katarak ameliyatlarında gözün içindeki puslanmış olan kataraklı lens alınıp yerine yeni bir şeffaf sentetik bir lens takılıyor. O lenslerle onun numarasını oynayarak uzak gözü tamamen ortadan kaldırabiliyordu. Katarak gidiyor, uzak gözlük gidiyor ama yakın okuma gözlüğü kullanılıyordu. Bunu da geliştirmek için bu yeni çalışmalar yapıldı ve çok odaklı göz içi lensleri dizayn edildi. Aşağı yukarı 18 senedir ben bunları Türkiye'de uyguluyorum. Dünyada da aşağı yukarı 20 yıl önce çıktı. Yani şu anda gelinen noktada bu çok odaklı göz içi lensleri sayesinde katarak gitmiş oluyor tabii. Uzak sıfırlıyoruz. Yakını da kişilere gözlüksüz en küçük yazıları okutabilir hale geldik. Yani ilaç prospektüslerini kişiler gözlüksüz okuyabiliyorlar şu anda. Diğer yan etkiler de hemen hemen tamamen ortadan kalktı. Yani hasta memnuniyeti çok yüksek. Şimdi bu kadar iyi olunca artık kataraktı daha yeni başlamış ya da kataraktı olmayan hastalarda da böyle bir talep geliyordu tabii ki gözlükten kurtulmak için. Başka bir de iyi bir teknik yok. Dolayısıyla bu tekniği kataraktı olmayan kişilere de sadece yakın gözlüğünden kurtulmak amacıyla kullanmaya başladık. Gayet de iyi sonuç oluyor. Çünkü zaten katarak 50'li yaşlar herkeste oluyor artık. Zamanımızda belli yaşlara indi katarak yaşı. Yaşa bağlı yakın problemi de 45'ten sonra ortaya çıkıyor. Dolayısıyla hani 45'ten sonra hani ortaya çıkmamış olsa bile, katarak olmasa bile zaten 4-5 sene sonra ortaya çıkacak olan kataraktı biraz erkene alıp yapıyoruz. Daha önce yapmanın bir sakıncası yok. Ama tabii avantajı oluyor. Konforu da erken yaşamaya başlıyor. Ve bu lensler sayesinde hem uzak hem yakını sıfırlayabiliyoruz. Ve ömrün sonuna kadar bir daha numara bozulmuyor.